Tamer Korkmaz, Püskevit. İsmet Yılmaz'ın meclis başkanı seçilmesi yüzde kırk bir ile seçimi kazanmış AK Parti'yi sanki ağır yenilgi almış gibi gösteren akla ziyan algı harekatına manidar bir cevap oldu. yüzde kırk birin karşılığı olan iki yüz elli sekiz milletvekilinin ne manaya geldiğini dördüncü turda gördüler. Meclis başkanlığı seçiminin neticesi A K P'ye karşı üçlü blok hayallerini çöpe attı. Daha evvelden bu planın hayata geçirilemeyeceği anlaşılmıştı. Meclisteki seçim sonucuyla da vaziyet tescillendi. AK Parti'nin adayının başkan seçilmesinde M H P belirleyici oldu. Oyunu bozan Devlet Bahçeli'dir. dört dakika görüştü İsmet Yılmaz'ın seçilmesini sağlayan elli dakika görüştüğü C H P adayı Deniz Baykal'ın da kaybetmesini temin eden Bahçeli'nin tavrıdır. M H P, Çankaya seçimindeki çatı ortağı C H P'nin adayını meclis başkanlığı müsabakasında devre dışı bıraktı. Kendilerine bozuk çalan C H P'ye çatı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu'na meclis seçiminde neden destek vermediğin sorusuyla yaptıkları kontratak mı? Daha ziyade ikna edicidir. Devlet Bahçeli A K P'siz blok cephesini öyle bir ters köşeye yatırdı ki alayı feveran ediyor. Bir kısmı da Hanya'yı Konya'yı gördük diye sızlanıyor. Geçen hafta Bahçeli ile röportaj yapıp Cumhuriyet'in manşetine çeken Can Dündar çok uyanık geçiniyordu ya, şimdi dördüncü turda doksandan yedikleri golün şokunu yaşıyor. Aydın Doğan'ın postası ise AK Parti'ye devlet kuşu manşetiyle dün Bahçeli'ye serzenişte bulunuyordu. Meclis başkanlığı seçimindeki kırılma anı, M H P lideri Bahçeli'nin H D P destek verirse biz Baykal'a oy vermeyiz çıkışıydı. Partisinin tavrını H D P'ye ayarlı hale getirdi. Başkanlık seçiminin sonucunu da iki yönlü bağlamış oldu. Bunu yaparken her ne surette olursa olsun H D P ile aynı kadraja girmemeyi eksen aldı. M H P'nin H D P'nin de içinde yer aldığı bir blokun parçası olmayacağını gösterdi. Yani yılanla aynı torbaya girmeyiz tavrında kararlı olduklarının resmiydi. Neyin işareti? Şayet meclis başkanlığı seçimini Kılıçdaroğlu'nun aday göstermek zorunda kaldığı Baykal kazansaydı, böyle bir sonuç kuşkusuz AK Parti C H P koalisyonu için bir işaret fişeği olarak değerlendirilecekti. Seçimi AK Partili İsmet Yılmaz'ın kazanmasının müteakip bu neticeyi muhtemel AK Parti M H P koalisyonu yolunda bir gelişme diye okuyanlar olduğu gibi sonucu erken seçimin ayak sesleri diye yorumlayanlar da var. Erken seçim olasılığının güçlendiğinden söz edenler Devlet Bahçeli'nin seçim gecesinden itibaren ortaya koyduğu koalisyonla ilgili olumsuz tavrını sürdürüyor olmasına dikkat çekiyorlar. Bahçeli, Türk milleti bize muhalefet görevi verdi, hiçbir koalisyona dahil olmayacağız şeklindeki çizgisinde ısrar etmeyi sürdürürse erken seçim mecburi istikamet olacak. Bu tamam da henüz koalisyon turları başlamadan sarf edilen sözler veya gösterilen keskin tavırlar hükümeti kurma temasları safhasında farklılaşabiliyor. Bunun geçmişte birçok örneği yaşandı. Bu defa da böyle olur mu? Bu konuda bir garanti yok. AK Parti'nin meclis başkanlığı seçimini M H P'nin etkisiyle kazanması da AK Parti M H P seçeneğini garanti etmiyor. Yine de sonucun bir nebze dahi olsa bu yönde bir işaret içerdiğini görmezden gelemeyiz.
Püf noktası. Bahçeli'nin grup toplantısında eğer bütün alternatifler tüketilir ve siyasi istikrarsızlık baş gösterirse, Türkiye'yi Allah'ın izniyle namerde muhtaç etmeyiz şeklindeki sözlerini dikkate almak gerekiyor. M H P liderinin erken seçimden önceki son çıkışı tamamen kapalı tutmayacağı, yani şartlar çerçevesinde kapıyı kıyık açık bıraktığı veya kilitlemediği gözleniyor. Son tahlilde her şey koalisyon turları sürecinde belli olacak. Meclis başkanlığı seçimindeki tercihinden dolayı Devlet Bahçeli'ye öfkelenen C H P yönetimi, iki bin üçün başında Deniz Baykal'ın Erdoğan'ın siyasi yasağını kaldıran lider olduğunu unutmuş görünüyor. Kılıçdaroğlu'nu C H P'nin başına getiren güç, merkezinin iki bin üçte tezkeredeki tavrının yanı sıra iş bu tercihinden dolayı da Baykal'a ateş püskürdüğünü bu vesileyle hatırlayalım. İstanbul baronlarının suflesiyle Bahçeli'ye başbakanlık koltuğunu siyasi rüşvet kabilinden takdim eden Kılıçdaroğlu, M H P liderinden gerekli cevabı, daha doğrusu ağzının payını almıştı. İki gündür A K P'ye koltuk değneği oldular diye bozuk çalanlar cephesine böyle giderse M H P lideri daha çok püskevit yedirir. Tamer Korkmaz, Yeni Şafak.